Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale'ın yeni bölümünden devam edeceğiz. Ki lanet olsun sesim diğer videoda çok az geliyormuş. Bu yüzden bağırarak konuşacağım. Her neyse. En son save'imizi almıştık. Burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Bir de bugün özel bir konuğum var. Konuş bakayım. <laughs> O nasıl ses Aslı?
Ben ne yapayım, ne diyeyim?
<laughs> Ne diyeceksen de bana ne? Evet. Ya bak. Vismus. Git lan. Her neyse tamam, sakinliğimizi koruyoruz. Vismus. Zahter. Hadi kes. Tek attım lan. Yazık, acıdım. Şaka yaptım, kimseye acımam. <laughs> Ben bir piç. Tamam mı?
Aynen piçsin, çok doğru bildin.
<laughs> Thank you. <laughs> Şu an sen bana ihanet ettin ama olsun, thank you.
<laughs> Bana ne yine de yani bu
Ya Toriel arama arama.
Evet. Soru yerden şey.
Fuck you. <laughs> Toriel, fuck you. Yeter Toriel, yeter. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam, sakinleşmem lazım. Tamam, sakinleştim bitch, devam edebiliriz. Neden? Çünkü Toriel'in yüzüne kapattım.
Bana sakinleşmem.
Ha bu arada arkadaşlar bak, konuşma yapıyordum lan. <laughs>
Allah.
Ha bu arada arkadaşlar Undertale artık bitiyor. Bunu bilenler varsa zaten herkes biliyor. Neden? Çünkü artık Undertale bitiyor. New Toby Fox yaptığı şeyden pişman olsun. Emi. Ya Allah belanı. Fuck. Düştüm burada. Çık. Heh, tamam. O zaman şuradan öyle. Ya canavar niye çık? İkili mi? Are you sure? You. Geber.
Canım fark ettirmeyen
Geber. Geber AQ geber. Allah belanı, bu ne? Ha? Uf, tamam. Frogit. Die motherfucker die motherfucker die die motherfucker die motherfucker die.
böyle bitirecekti galiba.
Vismun geber. Uf. Ha bu arada arkadaşlar videoyu eğer beğenirseniz daha fazlası gelecek. Ya daha fazla Undertale bölümleri gelecek. Aslında ben ACP çekmeyi düşünüyordum. ACP adında bir oyun var. ACP Common Branch ACP var falan yani. Aslında öyle bir tane bir tane korku oyunu var da ya nasıl desem Sadece gerilme havası diyebilirim. Şaka yaptım. Normal güzel. Hatta o oyunu oynarken lanet olsun ki kulaklığı çıkarıyorum. <laughs> Evet, çünkü korkuyorum. Ya normalde şimdi bu bölümde onu çekecektim de lanet olsun ki ne oldu sizce? Tabii ki de SCP Command Page küçük ekran olmuyormuş yani Undertale gibi. Neden? Çünkü Undertale küçük ekran olabiliyor. Bu da benim işime yarıyor. Neden işine yarıyor diyeceksen. Videolarda eğer Undertale'ı büyük ekran yaparsam Undertale pek gözükmüyor. Yani şöyle diyebilirim. Yani mesela ben şu an büyük ekran yapsam sizde olduğu gibi böyle büyük gözükmeyecek, yanda gözükecek. Yani sizde şöyle gözükecek, bakın bir saniye. Sizde şöyle falan gözükecek. Ve bu da beni deli ediyor tabii ki de. Ben de öyle bir şey olmasını istemediğim için büyük ekran yapmıyorum. Şu an ben küçük ekran oynuyorum. Bana acıyın. <laughs>
Bir saattir yapacağın açıklama bu muydu? Bir saattir önemli bir şey diyeceğim diye bekliyorum burada.
Evet. Bir sus Aslı, sus. Bana ne benim diyecekler bu kadar, tamam mı? Bitch. Nefesim bitti lan. Uf, tamamdır. Allah'ım. Bu taş neden bu kadar gıcık? Fuck you. Allah'ım hele şükür oyunu kaydetme yeri. Farenin bir gün deliği terk... Ne? Dur bir saniye okuyamadım. Farenin bir gün deliği terk ederek peyniri alma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Kaydet. Çok da şeyimde yürü. <laughs> Uyan, uyan, uyan lanet olası hayalet. Gitmedim, buradayım, uyan. <laughs> Uyansana lan, evet. Heh, hele şükür. Şimdi sana saldırmayacağım. Neden? Çünkü hayalet. Oh yeah. O yüzden tehdit de edemem. Neden? Çünkü korkmazsın. Çünkü hayaletsin, lanet olsun, neşelendirmeliyim. Sabırlı sabırlı gülümsedim. Hehe. Ha? Ne? Allah belanı, canımı mı götürdün sen? Seni gidip hiç. Yok, saldırmayacağım. Neden? Çünkü canı da gitmez. Çünkü bu lanet olası bir hayalet. Tamam mı dostum? Uf, Allah'ım. Neden? Neden Undertale bitmiyorsun? Neden? <laughs> Bit artık. Undertale. Ne göstereceksin lan? Ne göstereceksin? Aha, yukarı doğru yapıyor. Allah'ım kurtulduk, tamam, easy. Easy boy, easy boy, easy boy. Evet, kulağınızı patlattığımı biliyorum. Her neyse. Knapsack block. Lütfen siktir git. Ya bana ne senin geçmişinden, hayatından, harabesinden, marabesinden ya üf. Ben oyunumu oynayacağım. Siktir git. Oh, bir rahatlık geldi Allah'ım hele. Fuck. Buraları montajla kessem mi ya?
Bu arada maalesef benim gitmem lazım.
Buraları montajla kessem mi acaba?
Boşver, millet nasıl acı, nasıl bir halimiz olduğunu öğrensin madem.
Ha bu arada biraz yüksek sesle konuş. Neden? Çünkü ya normalde burada ses ayarları ben konuşurken turuncuya geliyor. Turuncuya gelince de sesim yani duyulabilir oluyor. Seninkisi ise en başta <laughs> yeşilde.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Biraz bağırarak konuşsan diyorum. He?
Şimdi bir bağırmışım böyle hoparlörler puf diye.
Ama bu arada harbiden sesin çok düşük geliyor. <laughs> Hala çok düşük.
Hala mı?
Evet. Bir daha dene.
Kapatmam lazım şu anda. Duyuluyor mu sesim? Duyulmuyorsa balkondan aşağı atacağım telefonu şimdi.
<laughs> Undertale'ın bu bölümü tam bir cringe oldu. Fuck you.
Cringe ne hal? Neyse. Hadi madem ben çıktım.
No. Çıkamazsın. Evet, tek kaldım, lanet olsun. Ağlıyorum. Tek kaldım. Mommy why me, why, why me. Aman yürü ya. Beni tek bıraktı. O bir bitch. Şaka yaptım. O benim arkadaşım. Tamam mı? Zaten tek arkadaşım. Bu şarkıyı çok güzel söyleyemiyorum. Aman kırmızı düğme. Ha bu arada buradaki düğmeleri biliyorum. Yani buradaki nasıl geçeceğimi biliyorum. Ağlayın beças. Dur lan. Lan gel. Ha. Bir düğme basacak mısın? Hayır. <laughs> Şaka yaptım, evet. Bir klik sesi duydum. Lan. Heh, tamam. Go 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 go, gotta go fast. Fuck you. Kaç. Heh. Normal son yapıyorum. Aa, bu videoda umarım kasma olmaz. Diğer video hayvan gibi kasmış. Ha. Oyuncak bıçak buldun. Vay amına koyayım, götüme sokarım artık. <laughs> Üstüne oturabilirim. Çok güzel. Aa, yarım saatte anca mı gidiyorsun be Frisk? Biraz hızlı ol. Fuck you. Hadi Toriel. Bu oyuna ben neden bu kadar bağırıyorum ya? Bağırmasam ne olur aslında yani, bağırmama gerek yok. O zaman bağırmayı kapatıyoruz. Ha bu arada arkadaşlar şu an bağırarak konuşuyorum. Bağırmayı kapatıyoruz dedim ama bağırarak konuşuyorum çünkü benim sesim duyulmuyor.
Ah, ben burada isyan ediyorum ya. Dosya kaydedildi, güzel. Şimdi siktir git. Kokuyu alıyor musun? Ulan yanlış okudum. Kokuyu alıyor musun? Sürpriz. Tarçınlı karamel turtası gelişini kutlarız diye düşündüm. Burada iyi vakit geçirmeni istiyorum. Bu yüzden bu gecelik sağlıyor. Teşekkür ederim. <laughs> Gel, sana bir sürprizim daha var. Vay canına, ne olabilir ki? Kesinlikle bir oda değil. Evet, spoiler verdim. Neden? Çünkü ben spoiler veren bir şerefsizim. Ya kim televizyon izliyor? Anne! Evet. Lanet olası televizyon sesini kapattım ve geldim. Lan bu ne? Lan ben kulaklığı çıkarmışım. Dur bir saniye. Kulaklığı çıkarmışım ben. Dur. Dur. Bir saniye. Dur, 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 dur. Ben kulaklığı çıkarmışım AQ. Dur. Ha. Sesim fazla geliyordur umarım. Her neyse devam. Sana ait bir oda. Umarım seversin. Yanlış okudum. Sana ait bir oda. Umarım seversin. Sevmeyeceğim. Tamam mı? Ye. Salak turtayı yakıyor. Siktir git turtayı kurtar. <laughs> Allah'ım ya. Ay. Allah'ım ne güzel bir oda. Çıldıracağım. Çıldır çıldır. Bütün arkadaşlarımı buraya davet edip kopacağım. Oh yeah, çıldır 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 çıldır. Tamam, bu kadar çıldırmak yeter. Wow, ışığı kapatabiliyorum. Yaşasın, çok iyi. Bu oda ne lan? Dur. Ha. Oo, kitap. Götüme sokarım. <laughs> Toriel'in günlük işaret bölümü. Ay pardon. Toriel'in günlük işaretli bölümü okuyacak mısın? Evet. Bölümü okudun. Neden bir iskelet arkadaş edinemez? Çünkü can dostu bulmak zordur. Diğer sayfa bu tarz şakalar ve esprilerle doldurulmuş. Ne? <laughs> Direkt böyle ne deyişim. Aa bak gene sesim gelmiyor ya. Bazen sesim gelmiyor. Ve ben de buradan korkuyorum, tamam mı? Bu burada ben varım. Oo çok güzelim, çok seksiyim, oh yeah. Fuck. Sıkıldım. Ben burada kilitli kaldım galiba. Şaka yapıyorum. Şimdi burada ışığı kapatmadan uyuyacağım ve ışık kapanacak. Bakalım. Evet. O yerde turta var. Hemen alıp üstüne oturmalıyım. Bir dilim tarçınlı kalema turtası buldum. İyi, üstüne otururum, ne yaparım. <laughs> Aa, Toriel neredesin? Ha, buradasın. Fuck you. <laughs> Bakıyorum da uyanmışsın. Burada olmandan ne kadar memnun olduğumu bilmeni isterim. Paylaşmak istediğim o kadar çok kitap var ki sana favori böcek avlama yerimi göstermek istiyorum. Ancak aman okumayacağım ya. Eve ne zaman dönerim? Ne? Burası senin evin. Okuduğum kitap hakkında bir şeyler duymak ister misin? Hayır. Ya Allah'ım, yanlışa tıkladım. Heh. Bir şey yapmam lazım. Burada kal. Senden önce gideceğim. Aa, benden önce gitti. Bu beni sinir ediyor. Tamam, sinir etmiyor. Şaka yaptım. Hadi. Eve nasıl döneceğini bilmek istiyorsun değil mi? İlerimizde harabelerin çıkışı var. Yer altının geri kalanına gitmek için tek çıkış orası. Orayı yok edeceğim. Bir daha kimse terk edemeyecek. Şimdi uslu bir çocuk ol ve üst kata çık. Fuck you. Fuck this shit, I'm out. No, no, no. Buraya düşen her insan aynı kaderi paylaşıyor. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyorum. Geliyorlar, terk ediyorlar, ölüyorlar. Ne? Aa, bu korkunç bir şey. Tamam, çıldırmaya gerek yok. Sen masum evladım harabeleri terk edersen onlar Asgore seni öldürür. Ben sadece seni koruyorum, anladın mı? Anlamadım ama olsun. Odana git. Hayır. <laughs> Beni durdurmaya çalışma. Bu senin son uyarın. Bana ne? Dur. Bu kadar çok mu terk etmek istiyorsun? Of, sen de aynı diğerleri gibisin. Ay pardon, <laughs> önce okudum. <laughs> Bunun için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Hayatta kalabilecek kadar güçlü olduğunu bana kanıtla. Tamam, kanıtlarız moruk, sıkıntı yok. Lan sen benim annemsin, sana vuramam. Hayır. Vurabilirim. Hehe. Savaş. Fuck you, gebereceksin lan. Hadi lan. Ah! Ah! Fuck you, geber, geber. Hadi gebermen lazım ama senin. Lan!
Ama ne güzel ben diğer canavarlara çok fazla vuruyordum. Sana niye vuramıyorum? Tabi bunun nedenini ben de biliyorum. Sadece bilmiyormuş gibi yapıyorum. Bak sana sakın bana yorumlarda spoiler vermeyin ha. <coughs> Ölüyorum ama. Geber. Senin kafanı kopartacağım, tamam mı? Lan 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 lan. Abi tek elle oynamak çok zor. Şimdi diyeceksin neden tek elle oynuyorsun geri zekalı diye. Çünkü bir elimle de şey neydi lan adı? Bak dur unuttum. Diğer elimle de hoparlörü tutuyorum. Yani kulaklığın hoparlörünü tutuyorum. Ağzıma doğru. Yoksa adam gibi sesim çıkmıyor. Lan gebereceğim. Hayvan. Zaten bu bir hayvan. Bu bir keçi. Boynuzlarından anladım ve hayvan gibi de kulakları var. Ulan hayvana iki kez hayvan dedim ya. Allah'ım. Toriel beni nasıl bir duruma soktun sen? Dur. Oyunun sesi gelmiyor lan bana. Dur. Oyunun sesi gelmiyor. Dur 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 dur. Sıçtım sıçtım. Heh tamam. Bana bir an oyunun sesi gelmedi. Her neyse. Toriel lütfen geber. Allah rızası için geber ya. Bu ne? Tori. Abi gebermiyor yeter. Canım bitti lan. Lan lan. Ha, hu, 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 ha, hu, hu. Eşya, oyuncak bıçağı kullan. Oyuncak bıçağı kullanıyorsun. Oo! Vay demek acıdın ha. Ben sana acımayacağım. Savaş. Toriel artık ölme vaktin geldi. Ölmedi lan. Lanet olsun. <laughs> Her neyse. Toriel bir geber geber AQ geber ya. Bu nedir? Toriel dur. Heh. Toriel büyülü bir saldırıya hazırlanıyor. Nedir o saldırı acaba? Merak ediyorum ve oyunun sesi gene gitti. Lan ne güzel sizde bütün sesler duyuluyor. Ben de oyunun sesi ikide bir gidiyor ya. Lanet olsun. Bir de ayağım da acıyor. Ne ben burada ağlıyorum. Hadi ayağım acıyor zaten. Toriel geber. Hadi oh be hele şükür. Senin kafanı koparttım işte demiştim. Aslında kafası kopmadı. Sadece öldü ama olsun. Of, düşündüğümden güçlü çıktın. Evet ben çok güçlüyümdür. Beni dinle küçüğüm. Dinliyorum. <laughs> Bu kapının ardından geçersen gidebileceğin kadar yürü. Ha bu arada ben belki bağırıyor olabilirim. Sesim gelmiyor diye bağırıyorum. Belki siz de bağırıyor diye gözüküyorumdur. Yani şöyle. Gidebildiğin kadar yürü. Belki siz de böyle bağırarak geliyordur. Ama o sesim gelmez diye yapıyorum. Yani.
Sonunda bir çıkışa ulaşacaksın. Neden? Çünkü normalde şu an bak buradan bakıyorum, normal konuştuğumda sesim az geliyor. Yani şöyle bir konuşma yaparsam daha fazla geliyor. Ama böyle bir konuşma yaparsam daha az geliyor. Sonunda bir çıkışa ulaşacaksın. Asgore. Hadi lan. Asgore'un ruhunu ele geçiremesine izin... Lan okuyamadım. Asgore'un ruhunu ele geçirmesine izin verme. Okey. Planları başarılı olmamalı. Usludur. Olur mu? Evladım. Siktir git. <gasps> Annemi mi öldürdüm ben? Yaşasın. <laughs> Hadi. Come on. Fuck you. Tamam. Yürü. Ha bu arada bu oyunu oynarken şey yapıyor olabilirim yani nasıl desem, fazla küfür ediyor olabilirim ama İngilizce ya da aşırı tepki verip fazla bağırıyor ya da fazla ses çıkarıyor olabilirim. Onun sebebi ya arkadaşlar bu benim ikinci sesli videom. İlkini de biliyorsunuz yani, bunda da öyle yorumlar yapmıştım. Bu yüzden ha bu arada Flowey'yi dinlemedim, ağla Flowey. <laughs> Ya aslında ben de bağırmak istemiyorum da ya engel olamıyorum. Neden? Çünkü bağırmak çok güzel bir şey. Hem de normal hayatta da böyle konuşuyorum bazen böyle. O yüzden yani takıntı yaptı da. Bu yüzden ne dedi bilmiyorum. Her neyse. Ya bu video çok cringe olacak ya. Bunu hiçbir Undertale'cı izleyemeyecek şu an. Lanet olsun. Ve kafam kaşınıyor. Wow. Şu an konuşmuyorum ve sadece oyunun sesi geliyor ve çok azmış lan. Bakar mısınız? Durun bakın, susuyorum. Bu ne lan? Hayvan gibi az. I fuck you, fuck you. Hadi. Neden durduk? Ne oluyor? Kim geliyor? O kişi de kim? Şaka yaptım. O Sans iskelet olan. Oğlum spoiler vermeden oynama. Spoiler vererek oynamak çok iyi lan. İnsan yeni bir arkadaşı nasıl karşılayacağını bilmiyor musun? Ha bu arada arkadaşlar bunu böyle seslendireceğim yani. Bilmiyor musun? Yani bu ses tonuyla. Neden? Çünkü bence böyle olmalı yani. Diğer videoda tartışmıştım bunu zaten ben kendi kendimle.
Ya yanımda kimse olmadığı halde ben kendi kendime niye konuşuyorum ya? Her neyse. Arkanı dön ve elimi sık. Umarım tuttuğum şey elindir. Şaka yapıyorum. Cidden osuruk sesi mi? Cidden. Cidden mi? Fuck you. Eski ele pırt yastığı koyma şakası. Her defasında komik. Neyse sen insansın değil mi? Çok komik. Ben Sans. İskelet Sans. Aslında şu an insan avlamak için nöbette olmam lazım. Ama yani kimseyi yakalamak umurumda değil açıkçası. Bu arada kardeşim Papyrus. Kendisi insan avlama hastası. Hey, aslında bakarsan galiba hemen şurada olması lazım. Bir fikrim var. Şu geçeceğimiz şeyden geç. Aynen içinden geç. Kardon millet geçsin diye geniş geniş yapmış galiba. Çabuk, tam sana göre şekillenmiş lambanın arkasına. Okey. <laughs> Vay canına, tam bana göre şekillenmiş. Ne haber Kardon? Ne haberin cevabını biliyorsun kardeşim. 8 gün oldu ve sen hala bulmacalarını tekrar düzenlememişsin. Görev mekanının dışında geziyorsun. Bari ne yaptığını söyle. Ben söyleyeyim. Sans beni sakladı ve seni kandırıyor. Evet. Ne? Şu lambaya bakıyorum. Cidden çok hoş. Bakmak ister misin? Hayır, bunun için vaktim yok. Papyrus, o lambaya bakarsan senin kafana alırsan sokarım. Ya bir insan buradan geçerse? Geçti zaten. <laughs> Bu oyunu 10.000 kez oynadım, tamam mı? Hazırlıklı olmak istiyorum. Hazırlıklı olamazsın, bunu anla lan. O kişi ben olmalı. O kişi ben olmalı. Tamam git sen ol. Allah Allah ya. Bir insan yakalayacağım. Sonra da ben muhteşem Papyrus hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygı, şöhret, en sonunda kral muhafızlarına katılabileceğim. Ulan insan yakalarsan kral muhafızlarına katılmak yerine direkt kral muhafızlarının başı olsana sen. Mal. Her neyse. Benim arkadaşım olmak isteyecekler. Her sabah öpücük yağmuruyla uyanacağım. Bundan emin değilim. <laughs> Belki bu lamba sana yardımcı olur. Yalnız bir şey diyeceğim. Her sabah öpücük yağmuruyla uyanacağım diyor da. Ulan Undyne, ha bu arada gene spoiler geliyor. Dikkat edin, bu sahneyi spoiler yemek istemiyorsanız geçebilirsiniz. Ulan Undyne bile, ulan Undyne bile kral muhafızlarının başı ve evet o öpücük yağmuruyla uyanmıyor. Bak kral muhafızlarının başı, sen kral muhafızlarına katılmak istiyorsun. Başı olmak istemiyorsun. Sen nasıl öpücük yağmuruyla uyanacaksın lan?
Sans, hiç yardımcı olmuyorsun. Olmayacak. Çünkü beni saklıyor. Ha ha. Tek yaptığın başıboş gezip durmak. Her geçen gün daha tembel oluyorsun. Hey, sakinleş. Bugün yapmam gereken tonla iş vardı. Dikkat edin, şaka geliyor. Karton. Aa, benden sonra yaptılar. Benim şeyimi çaldılar. Hadi hadi, sırıttın. Evet ve nefret ettim. Aa, sırıttıysan nasıl nefret edebilirsin? Evet. Neden benim gibi bir muhteşem biri şöhret için bu kadar şey yapmak zorunda? Çünkü şöhret için uğraşmak gerekir ve sen muhteşem biri değilsin. Huh, içimdeki nefreti attım. Evet, ben siyah ruhum. Hadi. Aa, doğru. Heh. Vay be. Duyduğuma göre çalışmaktan kendini çok yormuşsun. Dikkat edin, kötü şaka geliyor. Evet. Kemiklerin ağrımış. Dur. Bak benden çalıyor.